Cümleten hepinize selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile Gameplay videosuyla inşallah sizlerle birlikte olacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz bugün ne yapıyorum? Bir handcam denemesi yapıyorum. Sizden sadece tek ricam, videoya geçmeden önce bir like atmanız ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız. Bu arada arkadaşlar ben geçenlerde Pochinki'de bir M16'lıya düştüm. 1.69 KD'li ve bronz kademe. Ben onun kesinlikle hile olduğunu düşünüyorum. Onu sizlerle de paylaşacağım. Yani sizce hile mi değil mi? Yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. SKS 6x 6x çıkart. Ay hepsi aynı yere mi indi onların? Ay bu ne? Ay tamam, çok güzel. Çok güzel. Bir saniye, kilimi çektim. Şimdi şunu atayım önce arkadaşlar. Atamadım, çok kötü oldu bu. Şimdi şöyle şu adamın lootunda ne var bakalım. Adamda silah mı yok? Hadi lan. Adam baygınmış ya. Görmedim. Neyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Kısmet değilmiş diyelim. Evet arkadaşlar, biz Tokyo'ya gelene kadar zaten 50 kişi kaldı. Burada da fişek atmışlar. Uy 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 uy. Fena bir fight var. Bu adam nereye atıyor? Şeye atıyor. Yukarıda var bir kişi galiba, aynen. Umarım yakabilmişimdir seni. Şu bir yan sönse şu molotof anasını satayım. Öyle bir attım ki molotofu sönmüyor. Uy M249 mu? Sen burada birbirlerine yedi adamlar. Nerede bunlar? Ay keşke görebilseydim seni. 7 düşmedi. 4x'im var. 6x atayım.
4'ü aldım. Ay. Tutmadı. Burada tek kişi mi var acaba? Neyse ben aşağıdan araç varsa hemen çıkacağım oraya arkadaşlar. Hiç beklemenin hiçbir manası yok. Ana burada adam mı var? Adam var demek ki burada arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi işler değişir. Aldım seni. Buraya oynuyorum hızlıca. Kaç kişiler bilmiyorum ama. Tek kişi galiba aynen. Tek kişiyse problem yok. Yanlışlıkla şeye bastım. Şimdi. O school'da biri var, onu da biliyorum. Araç. Kaç kişi bilmiyorum ama tek kişi galiba. Böyle yersin işte. Ama bunda da yok diyecektim de holo varmış. İyi, neyse. Neyse bunun aracıyla çıkıyorum direkt arkadaşlar. Böyle adam kalmadı zaten. Çalabilirsem önce baygına gideceğim. Şunu alayım önce. Sonra bunu alırım. Maksat killer boşa gitmesin arkadaşlar. Şuradan da adam var, ona da gideyim. Uy kastı. Adammış o, gördüm. Bir iki kişi görüyorum şu an. Şuna bir 4x takayım. Önce şu uzaktakine oynayayım. Alamadım onu. Şimdi şuna bakacağım. O da diğer botu öldürdü. Bayağı bot var arkadaşlar. Herhalde bot oyununa girdik diye düşünüyorum. Gördüm seni, tamam. Şu adamı alalım hızlıca. Diğer arkadaş da tepede zaten onun. Ama biz önce bunu bir kilimizi alalım arkadaşlar. Ziyan olmasın. Arkadaş nerede acaba? Nereden gelecek?
Gördüm. Tek kişi miydi acaba bu da? Bu bot mu arkadan sıkan yoksa bunun arkadaşı fake mi atıyor bize? Ha, geldi bunun arkadaşı. Duyuyorum sesleri, durun bitirmeyin be. Bitirmeseydiniz keşke birbirinizi. Ama bir kişi bitirdiler galiba bunlar kaç kişi ise. Şöyle şunu atayım hızlıca. Araç geliyor karşıdan, gördüm. Umarım bunların arkadaşıdır. Ya da daha doğrusu farklı ekip olursa daha iyi olur benim için. Tamam, güzel. En azından bu adamları biz aldık. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz 15 kişi kalmış. Bizim 15 kişiyi bulmamız lazım. Acaba bunlar nerede? Gördüm. Birini gördüm. Güzel. Çok şey yaptın kanka. Yine de sen bilirsin. Tamam 3. Tamam güzel. Bunların dördüncüsü var mı acaba bilmiyorum ki. Şöyle arabayla dolaşacağım. Yüksek ihtimalle vardır ama. Neyse diyoruz ve devam ediyoruz. Ha, gördüm adamı. Çok güzel. Ezer miyiz? Bot da olabilir. Bot galiba hatta olabilir değil. Bu bot ama niye buraya gidiyor ki bot? Abi adamı gördüm. Bot. Bot nerede? Ha, bot buna geliyormuş. Tamam güzel, 21 kalan 9. 9'da biz alsaydık güzel olurdu aslında ama. Bakalım nasıl olacak. Aynen galiba orada araç durmuş arkadaşlar. Çünkü o aracın yönü öyle değil. Ters şu an. Abagi. Kaçma gel. Kaçma gel. Gel kaçma gel. Ay bu bayağı hızlandı ama takla attı.
Şöyle şu kili alıp şöyle devam edeceğim. Çünkü şuraya da bir araç gitti arkadaşlar. Bu aracı oynayacağım önce. Ya ne yapıyorum ben? Umarım bomba çekmez o. Çekti o da. Ama patladı adam. Uy uy uy. Ama bombasına oturmayalım da. Bu araç durdu orada değil mi? Benim o adamı alıyor olabilmem lazımdı ya. 7. Tamam, çok güzel. O can basamaz arkadaşlar. Oy, tek kişi değil. Tek kişi değilmiş bu arada. Hayır, ayrı ayrı adamlarsınız burada, birbirinizden haberiniz yok. Uy canıma bak var ya. Bayağı vurdu adam bize. Bunda da M249 var. Bakalım neredeymiş bu? Tamam, gördüm seni. Alırız bunu ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle hemen şuradan pikleyip bombamız, molotofumuz var. Yeter bize. O yanar bence ona. Tamam. Güzel. Çok iyi. Son 5 adamı da aldık mı? Güzel bir 30 kill'le inşallah bir win alacağız arkadaşlar. Bir ping girdi orada. Burada araç durmuş, gördüm adamı. 2, 3, 4 kişiler hepsi burada. M249 hepsinin canına bakabilirim arkadaşlar. Ay silah almadı eline. Şimdi ben burada şöyle atayım şunu da. 1, 2, bu 1. Pardon. Çok güzel. 28 ve son bir kişi kaldı. Adamlar gözükmüyor bende arkadaşlar. O yüzden biraz afalladım, kusura bakmayın. Ama bence yine de güzeldi. Biraz bot gibiydi adamlar da gerçi. Ama şey, mesela şu öndeki adam şuradaki bende gözüküyordu da diğerleri gözükmüyordu.
Marked a location.
Bu arada M249 şeyi aldık da kullanmadık ha hiç. Neydir ismi? Bu M24'ü aldık ve kullanmadık.
Yine de bence güzel maç oldu ya.
2000 years later.
Bak Kur'an çarpsın istesem bu kadar saklanamam. Vallahi helal olsun ya. Helal ya. Heh, duydum seni. Şu M24'ü kullanmamıştık ya. Belki de kullanmak nasip olur. Ya. Şu kapıyı kırayım da. Selamünaleyküm. Ya bir de ABN klanının tagını kullanmış. Güzel kardeşim. Evet arkadaşlar, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse önce size bir öpücük atayım. Tamam mı? Siz de bana bir like atın arkadaşlar ve kanala abone değilseniz de abone olun. Sizleri seviyorum ve inşallah sizin sayenizde çok güzel bir kitle olacağız. Çok güzel büyüyeceğiz. Çok daha güzel içerikler üreteceğiz. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız veya daha doğrusu nasıl videolar gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Hatta gelin size şimdi bir de dışarıyı göstereceğim. Bakın saat kaç ve ben bunu nasıl çekiyorum. Hiç video kesmeyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an saat 6.30 ve İstanbul bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sizlerden ricam tekrar dediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve videoya bir like bırakmanız. Allah'a emanetsiniz, seviliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada sizce burası İstanbul'un neresi arkadaşlar? Bilenler varsa yorumlarda belirtebilir.